Selamlar. Bugünkü sohbetimize de Yüce Allah'ın kelamıyla başlayalım. Yüce Allah'a kelam Kur'an-ı Kerim'de. Hak geldi, batıl zail oldu. Şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur. Ayeti kerimesiyle bizlere bir örnek göstermektedir. Hak olan Kur'an-ı Kerim, Yüce Allah'ın emirleri, Yüce Allah'ın kelamı gelmiştir. Batıl yok olmak durumundadır. Ve gerçekten de şu hayata baktığınızda böyledir. Aksi olmaz. Bu dünyanın geçici olduğunu da unutmayalım. Emin olun kimseye kalmayacak şu kısacık hayat, kısacık ömür dosdoğru işlerle geçirilmelidir. Aksi takdirde büyük bir pişmanlığın, keşkelerin olduğu bir hayatın devamı niteliğinde olur. Veremeyeceğiniz bir sürü hesabında birikim olur. Bu şekilde lütfen kimse yapmasın. Herkes kendi hayatını düşünsün. Yüce Allah'ı çok sevdiği için her şeyden önemlisi de yapsın. Benim veya başkasının demesini bırakın. Yüce Allah'ın emri olduğu için yapın. Yüce Allah'ı çok sevdiğiniz için yapın. O kadar önemli ki insanların düşünmemesi gerçekten büyük bir acizlik. Bu hataları lütfen kimse yapmasın. Her zaman anlatıyoruz insanlara. Hani yanlış işlerden uzak durup da dosdoğru olanı yapsınlar diye. Ama ne yazık ki insanların dosdoğrularla uğraşmak gibi bir derdi olmayabiliyor. Biz her zaman hani dosdoğru olanı söylemeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Hak kelamın izinden gitmeye çalışıyoruz. Çünkü şunu biliyoruz ki bu dünyanın geçici olduğunu ve kimseye kalmayacağını. Bunu çok iyi biliyoruz. Ve bizim anlattığımız dosdoğru işler herkese örnek olmalıdır. Yüce Allah'ın kelamının her yere götürülmesi gerekir. Hele de ne yazık ki batıl bir toplumda, batıl dinleri öğrenerek büyüyen insanlar beni hep düşündürmüştür. Bu insanlara da ulaşmalıyız. Çevremizi düzeltmemiz gerektiği kadar tüm dünyadaki tüm insanlar için de hak kelamı duyurmalıyız. Gerçekten hakkıyla yaşayıp hakkıyla örnek olmalıyız. Bu lafla sözle olacak bir iş değildir. Fiiliyatta yaşayan insanlar bunları düşünür. Ve gerçek takva da budur Allah'ın izniyle. Bakın ne güzel yağmur yağmış. Büyük bir nimet. Vicdanım o kadar rahat ki. Kendimi gerçekten çok rahat hissediyorum. Çünkü Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı her zaman gözetmeye çalışıyorum. Benim için her şeyden önemlisi Yüce Allah'ın rızası. Bu dünyada yapacağım o dosdoğru işler, bana ebedi alemde kalacak o mükemmel mükafatlar. Benim hedefim bu. İnsanların da bu şekilde olmalı. Ben her şeyi yaptım, mükemmelim diyemem. Yaparım, elimden geleni her zaman yaparım. Daha iyisi için devam ederim. Samimi bir şekilde Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı sürerek Yüce Allah'ın takdirine bırakırım. İşte tevekkülün en güzeli budur. Bu şekilde yaparsak emin olun mutlu da oluruz, dost doğru da gideriz. Bakın bu dünyadaki hiçbir menfaat, hiçbir çıkar, hiçbir nefsi iş sizi Yüce Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Eğer alıkoyuyorsa yanlış yoldasınız demektir. Bu eş seçiminden, aile kurmaktan, ne yazık ki bazı cahillerin düşündüğü gibi ca- e, zengin olmaktan ibaret değildir. Yüce Allah'ın rızası her şeyden önemlidir. Bu dünyanın geçici menfaatlerine dalacağını Yüce Allah'ın rızasına uygun yaşa. Bu hayat kimseye kalmadı. Kalmayacak. Bakın peygamberler bile belli bir ömrü yaşadı gitti. Ona göre yaşa, ona göre davran. Yüce Allah'ın rızasını unutma. İnşallah bu şekilde yaşarız diyorum. Hoşça kalın.